Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel-salah. Hayye alel-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizkuke eftertu ve sevme gadin neveytu. Allah'ım, senin rızan için oruç tuttuk. Sana inandık, sana itaat ettik. Senin verdiğin rızıkla orucumuzu açıyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbi. Amin. Buyurun, afiyet olsun.
Ülkü Ocakları Tekirdağ İl Başkanım Sayın Ayvalıoğlu Bey, Ülkü Ocakları Çerkezköy İlçe Başkanım Sayın Sabri İmamoğlu Bey, İlçe Ocakları Başkanımız Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı, AK Parti İlçe Başkanı, Cumhur İttifakımızın Meclis üyeleri ve meclis üyesi adayları. Geçmiş dönem ocak ve parti başkanlarımız, sendika ve derneklerimizin temsilcileri, yerel basınımızın güzide temsilcileri, saygıdeğer misafirler ve birbirinden değerli yiğit bozkurtlar, İffet abidesi Asenalar. Ülkü Ocakları Tekirdağ İl Başkanlığımız öncülüğünde Ülkü Ocakları Çerkezköy İlçe Başkanlığı olarak ev sahipliği yaptığımız Gençlerle İftar Sofrası adlı iftar davetimize hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Konuşmasını yapmak üzere Ülkü Ocakları Çerkezköy İlçe Başkanımız Sayın Sabri İmamoğlu Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Ülkü Ocakları Tekirdağ İl Başkanım Sayın Hayırlı Zıvalıoğlu Bey, İlçe Ocak Başkanlarımız, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı, AK Parti İlçe Başkanı, Cumhur İttifakımızın meclis üyesi adayları, Milliyetçi Hareket Partisi MYK üyemiz, geçmiş dönem Ocak ve Parti Başkanlarımız, sendika ve derneklerimizin temsilcileri, yerel basınımızın güzide temsilcileri, saygıdeğer misafirler ve birbirinden değerli Yiğit Bozkurtlar, İffet Abidesi, Asenalar. Bereketiyle kapılarımızı çalan <clears throat> Ramazan ayına girmiş bulunmaktayız. Yardımlaşmanın, dayanışmanın, cömertliğin, şefkatin ve merhametin ete kemiği bürünmesi özellikle bu Rahman ve Rahim ayında gerçekleşmektedir. Ülkü Ocakları Tekirdağ İl Başkanlığımız öncülüğünde, Ülkü Ocakları Çerkezköy İlçe Başkanlığı olarak ev sahipliği yaptığımız Gençlerle İftar Sofrası adlı iftar programımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Değerli misafirler, Tekirdağ'ımızın ve Çerkezköy'ün istikbalini güvenceye almak mecburiyetindeyiz. Birliğimize, dirliğimize, kardeşliğimize, bekamıza sahip çıkmak mesuliyetindeyiz. Bunu yaparken ahlaki ilkelerimize, tutarlı hayat çizgimize, yüksek ülkülerimize sağlam şekilde tutunmak ve sadık kalmak zorundayız. Milliyetçi ülkücü hareket bedeli ne olursa olsun doğru görmüş, doğru bakmış, doğru söylemiş, doğru bir yol takip etmiştir. Cumhurla cumhuriyeti kaynaştıran, hak ile haklıyı buluşturan, milletle milliyetçiliği kucaklaştıran tarihsel ve yüksek bir şuurun bugünkü temsilcileriyiz. Ve de yolumuza Cumhur İttifakı olarak devam ediyoruz. Katılımlarınızdan dolayı hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Gaziler Derneği Başkanımızı unutmuşuz. Hakkını helal et başkanım. Sizler de hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Gazilerimiz bizim için önemli. Allah hepinizden razı olsun tekrardan katılımlarınızdan dolayı. Arz ederim Sayın İl Başkanım.
Konuşmasını yapmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Sayın Fatih Berber Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın MYK'mız, Sayın İl Ocak Başkanımız, Sayın AK Parti İlçe Başkanımız, kıymetli ilçe ocak başkanlarımız, kıymetli meclis üyemiz, meclis üyelerimiz ve meclis üyesi adayı arkadaşlarımız, kıymetli Gaziler Derneği Başkanımız ve gazilerimiz, Sayın Türk Metal Sendikası Başkanımız Murat Koçak Bey ve yönetimi, kıymetli Kent Konseyi Başkanı hocamız, hoş geldiniz. Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, genç kardeşlerimiz, Çerkezköy Ülkü Ocakları'nın düzenlemiş olduğu iftar programına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben öncelikle dinamizmi hızlı olan Çerkezköy Ülkü Ocakları'nı bu yıl ikinci iftar programında bizleri ağırladığı için geçen yılda yine buradaydık. Ben ülkücü kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Onların nezdinde il başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Tabii Ramazan ayı, Ramazan'la alakalı bir şeyler söyleyeceğiz ama meydanı boş zanneden birileri var. Onlara çok küçük bir şey söyleyeceğim sizleri yormadan. Eline mikrofon alan bir zatı muhterem şöyle diyor. Bu topraklarda, bu topraklarda, ya bu topraklarda ne olduğunu görmek istiyorsa Edirne'de heykeli dikili olan bir paşamız var. Ona baksın bakalım. Onun künyesine baksın. Bu topraklar sadece onun babasının kurtardığı topraklar değil. Türk milletinin topyekün olup kurtardığı topraklar. Bu topraklarda, bu topraklarda, bu topraklarda arkadaşlar hepimizin dedesi şehit oldu. Herkesin şühedası var.
Babasının malı gibi bizleri ötekileştirmek için elinden gelen bütün gayreti sarf ediyor. Bu kardeşimize inşallah Ramazan'ın içerisinde bir sürpriz yapacağız. Evine istirahat etmeye göndereceğiz. Bu topraklar kimin? O da görecek, el de görecek, bey de görecek inşallah. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Konuşmasını yapmak üzere Ülkü Ocakları Tekirdağ İl Başkanımız Sayın Hayrullah Sıvalıoğlu Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Milliyetçi Hareket Partimizin çok kıymetli Merkez Yönetim Kurulu üyesi olan Sayın Koray Başkanımız, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanımız, Cumhur İttifakımızın çok değerli ilçe başkanı olan AK Parti İlçe Başkanımız, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, Gaziler Derneğimizin çok kıymetli, hürmetle ve muhabbetle selamladığımız temsilcileri, yine Türk Metal Sendikası'nın değerli temsilcileri, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, bu memleketimizin, milletimizin, devletimizin geleceğine yön verecek olan genç bozkurtlarımız, kıymetli asenalarımız ve değerli basın mensuplarımız. Hepiniz Ülkü Ocakları Tekirdağ İl Başkanlığı olarak tertip etmiş olduğumuz Gençlerle İftar Sofraları Çerkezköy buluşmasına hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. Evet değerli misafirler, böylesi mübarek bir akşamda, böylesi güzel bir birliktelikle beraber işte bu yıl az evvel de başkanımızın da ifade etmiş olduğu gibi geçtiğimiz senede yine bu salonda yine böylesi güzel bir samimiyetle, beraberlikle birlikte burada sizlerle birlikteydik. Yine bizleri bu şekilde beraber bir araya getirmeyi nasip eden Allah'ımıza sonsuz hamdü senalar olsun, şükürler olsun, dileklerimizi ve dualarımızı sizlerle paylaşmak istiyoruz. İnşallah başı rahmet, ortası mağfiret, sonunun ise cehennem azabından kurtuluş olan mübarek Ramazan ayının da Allah'ın izniyle inşallah bundan sonrasında bayrama ulaşıp kavuşabilmeyi ve bayramımızı da hep birlikte bayram tadında geçirebilmeyi Allah'ın hepimize nasip etmesini dilek ve temennilerimle, dualarımla ifade etmek istiyorum. Onun haricinde az evvel de başkanımız ufaktan girdi, biz de bir şeyler söyleyip hemen akabinde son başkanımıza mikrofonu takdim edeceğiz. 31 Mart gibi çok kıymetli bir tarihle karşı karşıyayız. Çok da fazla bir zamanımız kalmadı. 17-18 gün kadar çok kısa bir mesafenin vakti sürenin kalmış olduğu bir zaman dilimiyle karşı karşıyayız. Tabii 31 Mart işte burada yerelde yapılmış olan hizmetlerin ne kadar memnunuz, memnun değiliz hesabının, faturasının ödetilecek olduğu bir sandıktır.
Burada özellikle rakip adaylarımız tarafından, Cumhur İttifakı'nın karşısındaki rakip adaylar tarafından seçimi ve süreci genel seçim havasına taşımaya çalıştıklarını tespit ettiğimiz, gördüğümüz, gözlemlediğimiz farklı bir havaları var. Ben buradan başta sizlere de hatırlatmak suretiyle işte basınımızın aracılığıyla bizleri takip eden kıymetli vatandaşlarımıza buradan şunu ifade etmek istiyorum ve süreci genel seçim havasına getirmeye çalışanlara da hatırlatmak istiyorum. Bu bir yerel seçimdir. Yerel seçimde Çerkezköy'ün halkı bugüne kadar almış olduğu hizmetlerden, çamurdan, çoraktan, bataklıktan, akmayan sularından memnun ya da memnun olmadığının hesabını sandıkta ödeyecek olduğu gündür 31 Mart. Aynı şekilde 31 Mart bugüne kadar büyükşehirden neredeyse hiç yatırım alamamış olan Çerkezköy'ün büyükşehire hesap soracak olduğu gündür 31 Mart. Burada seçim sürecini işte emekli maaşlarından daralan enflasyon sürecini, dünyada var olan global krize bağlayarak sanki sadece Türkiye'de bir yokluk, bir zorluk varmış gibi hepimizin aklını, vatandaşımızın ve emeklimizin işte zihnini karıştırmaya çalışanlara yaptıkları tek taktiğin algı yönetmek olduğunu buradan hatırlatmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, 31 Mart tarihinde yerel seçimde yerel hizmetleri konuşacağız. Alamadığımız hizmetleri, verilmeyen hizmetleri, yapılmayanları ve inşallah Allah'ın izniyle de 31 Mart sonrasında gelecek olan hizmetleri anlatacağız ve aktaracağız. İşte geçtiğimiz hafta Cumhur İttifakı, dün daha doğrusu Cumhur İttifakı Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Sayın Cüneyt Yüksel Bey bir lansman toplantısı yaptı. Neredeyse 2,5 saat sürdü. Çerkezköy ile alakalı, Çorlu ile alakalı, Kapaklı ile alakalı ve diğer ilçelerimizle alakalı, Tekirdağ tamamıyla alakalı değişim, dönüşüm, gelişim söyleviyle yola çıktıkları çeşitli vaatler ve projeler var. Keza aynı şekilde burada Sayın Abdullah Öğen'in de ortaya koymuş olduğu bir irade ve aynı şekilde ortaya koyacak olduklarını ifade ettikleri, vermiş oldukları vaatler var. Ben sizlere soruyorum. Bugüne kadar 10 yıldan beri burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyesinden almış olduğunuz vaatlerin neticesinde evet ya biz bunları birer söz olarak aldık ve kazandık demiş olduğunuz herhangi bir şey var mı arkadaşlar? Ve keza aynı şekilde Büyükşehir'in dünden bugüne vermiş olduğu onlarca söz ve onlarca vaatler var. Duyuyoruz. İşte Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Albayrak ilçeleri tura çıkmış, gittiği yerlerde özür diliyormuş belediyelerden yeteri kadar yatırım getiremedik diye. Şimdi bu vatandaşın hakkını ne için yediniz? Bu vatandaşa hizmeti ne için getirmediniz? Bugün bir tarafta ortaya koymuş oldukları projelerle ve vaatlerle bu şehre değişim, dönüşüm, gelişim ismiyle bir hizmeti getireceğini vaat eden bir tarafta Cumhur İttifakı ve bir tarafta da benim Tekirdağ için bir mega projem yok diyen Candan Yüceer.
Lütfen burada tercihimizi yaparken alacak olduğumuz yerel hizmetlere göre ve alacak olduğumuz yerel yatırımlara göre lütfen tercihimizi bu yönde yapmamız gerektiğini sizlere hatırlatmak istiyorum. Ve aynı şekilde buradan çıktığımızda da salonumuzdan sonrasında da kendi eşimize, dostumuza, arkadaşımıza bunun bir yerel seçim olduğunu hatırlatmamız gerektiğini de ifade etmek istiyorum. Bu bir yerel seçimdir, bu bir genel seçim değildir. Genel seçimde ülkemizin genel gidişatıyla alakalı bir kaygımız, sorunumuz, sıkıntımız varsa bunun hesabını 2028 tarihinde soracağız. Ama o gün bugün değildir arkadaşlar. Ve burada birilerinin süreci aldatmaya ve kandırmaya her defasında yaptıkları gibi bu milleti yalanlarla değiştirip dönüştürmelerine Allah'ın izniyle bu sefer müsaade etmeyeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. 31 Mart'ın gecesi 1 Nisan'ın sabahı bu şehirde kazanan Cumhur İttifakı olacak. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Konuşmalarından dolayı Ülkü Ocakları Tekirdağ İl Başkanımız Sayın Hayrullah Zıvalıoğlu Bey'e teşekkür ederiz. Konuşmalarını yapmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi MYK üyesi Sayın Koray Önsel Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı'nın Tekirdağ İl Başkanımız, çok kıymetli Hayrullah Başkanım, Çerkezköy Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız, AK Parti İl Başkanımız, çok kıymetli İlçe Ocak Başkanım, başımızın tacı gazilerimiz, Gaziler Derneği Başkanımız ve diğer gazi büyüklerimiz, Türk Metal Sendikası'nın kıymetli başkanı, Kent Konseyi Başkanımız, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, genç kardeşlerim ve Çerkezköy'de hepsi birbirinden kıymetli basınımızın güzide mensupları. Bugün burada Ülkü Ocaklarımızın Çerkezköy İlçe Başkanlığı'nın yapmış olduğu iftar programında sizlerle bir arada olmaktan memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar. Rahmet ve mağfiret ayı mübarek Ramazan ayında bu mübarek sofrada yine bir araya geldik. Az önce ilçe başkanımız da söyledi. Ülkü ocaklarımız bu konuda güzel, geçtiğimiz sene güzel bir program serisi yapmışlar Tekirdağ tüm ilçelerinde. Bu sene de yine herhalde Hayrullah Başkan'ın nezdinde tüm ocak başkanlarımız bütün ilçelerde yine herhalde bu programlara devam edecekler. Allah hepsinden ayrı ayrı razı olsun. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Senato'da, Avrupa Birliği meclislerinde terörist olarak ilan edilen ülkü ocaklarının Bugün aslında memleket için, Türk milletinin, Türk gençliğinin geleceği için ne kadar önemli olduğunu bu yapmış olduğu faaliyetlerle ve akabinde de diğer senenin tüm günlerinde yapmış olduğu faaliyetlerle görebilirsiniz ve bunları takip edebilirsiniz. Artık herkes içi rahat bir şekilde benim evladım geleceği ne olacak endişesi yaşamadan ülkü ocaklarına gönderiyorlar. Ülkü ocaklarında ilim irfan yuvasında Türk gençliği geleceğine yakışır bir şekilde yetişiyor ve inşallah daha da güzel gençlerimiz yetişmeye devam edecekler. Cenab-ı Allah hepsinden ayrı ayrı razı olsun. Ülkü ocaklarımızın Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım Bey'den de ayrıca razı olsun. Hepsini tebrik ediyor ve başarılar diliyorum şimdiden. Değerli hemşehrilerim, gerek ilçe başkanımız gerek ülkü ocakları il başkanımız da değindiler. Malumunuz 31 Mart, yani bundan 19 gün sonra mahalli idareler seçimleri yapılacak. Çerkezköy ve Tekirdağ'ın tüm ilçelerinde Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti ile beraber Cumhur İttifakı ile güzel bir yola çıktık. Tekirdağ'da Büyükşehir Belediyesi'nde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adayı Sayın Cüneyt Yüksel Bey ve Saray'la Muratlı'da Milliyetçi Hareket Partisi, geri kalan 9 ilçede de Milli AK Parti'nin adaylarıyla bu seçimden inşallah Tekirdağ'ın 11 ilçesinde ve Büyükşehir'de biz zaferle ayrılacağımıza inanıyoruz. Geçtiğimiz hafta MYK toplantısı vesilesiyle genel merkezimize gittiğimizde Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli Bey de bu sürece inandığına ve Tekirdağ'da başarıya ulaşacağımıza inancını kendileri ifade ettiler ve ben de bu vesileyle kendilerine selamlarını sizlere iletmiş olayım. 2014 seçimlerinde bir yol kazası oldu. 12-0 yaptı Cumhuriyet Halk Partisi. Geçtiğimiz 2019 seçimlerinde bunu biraz toparlamaya çalıştık. Ama ben eminim inşallah bu seçimde 2024 seçimlerinde bu güzel kadrolarla Tekirdağ'da 12-0'ı Cumhur İttifakı ile kazanacağımıza inanıyoruz. Bunun için büyük mücadele veriyoruz. Çerkezköy'ün özelinde de çok kıymetli bir belediye başkan adayımız var. Geçmiş dönemlerde Çerkezköy'de ilçe başkanlığı yapmış. Burada büyümüş, burada doğmuş, burada büyümüş, burada yetişmiş. Herkesin yakından tanıdığı bir ailenin evladı Sayın Abdullah Öğe arkadaşımıza da biz inşallah onunla beraber de 31 tane meclis üyesi arkadaşımızın bu Çerkezköy Belediyesi'nin 10 yıllık bu perişan halinden kurtaracağına ve 31 Mart'ın akabinde 1 Nisan'dan itibaren Çerkezköy'de şeffaf belediyeciliği, Veren elin alan eli görmediği, herkesin rahatlıkla belediyeye gidip işlerini halledebildiği ve gençlerimizin, çocuklarımızın geleceğinin garantiye alındığı güzel bir belediyeciliği, Milliyetçi Hareket Partisi'nin üretken belediyeciliğiyle AK Parti'nin gönül belediyeciliğini harman edip bunu inşallah 5 yıl boyunca Çerkezköy'deki tüm hemşerilerimizi hissettirecek bir belediye başkanı ve bir belediye meclis üyesi listesinin olacağını yürekten inanıyorum. Hepsine başarılar diliyorum. Bu konuda bizlere de tabii büyük iş düşüyor. Bizler de konu, komşu, iş yerindeki arkadaşlarımız demeden herkese ulaşacağız ve başarının kıl payı değil de daha yüksek oranda imzanın güzel bir şekilde atıldığı bir başarı olmasını istiyoruz. Bunun için biz de elimizden geleni yapacağız. 2018 milletvekilliği seçimlerinde kurmuş oldukları o altılı masada biz hep diyorduk ki bu masanın bir de altı var. Masanın altında bir gizli bir orada terör örgütü var diyorduk. Şimdi masanın altı ile üstü artık yer değiştirdi. Vatandaşımız gerçeği görüyor. Ben eminim ki Çerkezköy'deki hemşerilerimiz de görecek. Çerkezköy'deki hemşerilerimiz Selahattin Demirtaş'la kahvaltı masasına oturmayı planlayanlara, teröristlerin şehit ettiği şehidimizin bacısına sövenlere fırsat vermeyecek. Doğru olanı yapacak. Sandıkta inşallah Cumhur İttifakı'nı zafere ulaştıracak. Ben hepinize şimdiden eğer tekrar görüşemezsek Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah bizi bu mübarek sofralarda tekrar buluşturmayı nasip etsin. Birlik beraberliğimizi daim eylesin inşallah. Aramıza fitne fesat sokmayız, çalışanlar fırsat vermesin. Hepinize Allah'a emanet ediyor. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Katılımlarınızdan dolayı teşekkür eder, Çerkezköy Ülkü Ocakları olarak hayırlı Ramazanlar dileriz.